Merhaba. Bu videomda konut kredisi konusunda kısa ve işe yarar bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi ilk değinmek istediğim konu çok sık sorulan sorulardan birine cevap da olabilmesi açısından şu olacak. Hiçbir kredi sicilim yok. Daha önce kredi kartı, konut kredisi kullanmadım. Ee, başvuru yaptığım zaman bana konut kredisi çıkar mı? Şimdi bu sorunun net cevabı şu. Bankayı ikna edebilirseniz evet çıkar. Yani kesin çizgilerle daha önce hiçbir kredi kullanımı yapmadım, e, kredi sicilim yok ve konut kredisi çıkmaz diye bir şey yok. Yani mesela siz yirmi beş bin lira maaşı olan üst düzey bir yöneticisiniz. Aylık beş bin lira taksiti olan bir konut kredisine girmek istiyorsunuz. E, burada e, bu kredi size çıkar mı? Çıkar. Yani burada resmi olarak beyan etmiş olduğunuz gelir yirmi beş bin lira. E, bankayı da bu şartlar altında ikna edebilirsiniz. E, şimdi diğer bir soru ise e, gene resmi gelir, e, resmi varlıklara değinmişken e, diğer bir konu ise şu olacak. Gayrimenkul, taşıt ya da değer ifade eden herhangi bir şeyiniz varsa e, bu konut kredisine başvuru yaptığınız zaman etkili olacaktır. E, başvuru yapmadan önce de e, bunları da göz önünde bulundurabilirsiniz. Bir diğer konu ise şu. Sizin resmi geliriniz beş bin lira. Eşinizin de aynı şekilde beş bin liralık geliri var. E, konut kredisi başvurusunu kendi adınıza yapacaksınız. Ama e, şöyle değerlendirilmiyor. beş bin lira resmi geliri var diye değerlendirilmiyor. Eşin geliriyle beraber on bin T L olarak konu değerlendirilir. Yani hane halkı geliri olarak değerlendiriliyor. Burada da aynı şekilde konut kredisinde böyle bir avantaj söz konusu. Hatta bildiğim kadarıyla anne baba da o haneye mensupsa, o da hane halkındansa onların geliri de e, burada hane halkı gelirine dahil edilebilir. E, son olarak değinmek istediğim konu ise şu. Kredi sicilinizde bir dönem kredi kartı gecikmesi var. E, peki bu şartlar altında konut kredisi çıkmasına engel bir durum teşkil eder mi? Burada da e, açıklama çok önemli. Yani sizin bir kredi kartınız var. Ödeme gününü geçirdiniz. O gün ödemeyi yapamadınız. Burada bankayı mantıklı bir gerekçeyle ikna edebilirseniz, mesela diyelim ki bir aksilik yaşadınız. O gün e, kredi kartını ödeyemediniz. Mücbir bir sebep oldu ya da bir hastalık oldu, bir kaza oldu ya da başka bir şey oldu. E, burada bir gün sonra ödemeyi yaptınız, iki gün sonra ödemeyi yaptınız ve bu yapmış olduğunuz ödemenin dekontunu bankaya ibraz ettiniz. Buradaki bir dönemlik gecikmeyi çok çok büyük ihtimalle banka görmezden gelecektir. Yani gecikmelerin açıklamasını mantıklı bir şekilde yapabilirseniz kredi sicilinizdeki bir iki dönemlik gecikmeler konut kredisi almanıza engel teşkil etmeyecektir. Bu şekilde e, merak edilen, çokça sorulan soruları kısa kısa cevaplamaya bu tarz kısa videolarla devam etmeyi düşünüyorum. Haberdar olabilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.